Öncelikle arkadaşlar istatistik dersimiz pdr öabt için özellikle geliştirmiş olduğumuz bir ders ve kpss dışında başka bir şey için çok da işinize yaramayacaktır. Kpss formatı üzerine kurduğumuz bir ders anlatımı olacak, video olacaktır. Şimdi istatistikle ilgili arkadaşlar şunları duyuyorsunuz. Mesela T testi diye duyuyorsunuz. T testinin kendi içerisinde ayrımını duyuyorsunuz. Diyorsunuz ki bağımlı T testi ya da bağımsız T testi, bunu duyuyorsunuz. Bu en çok karşınıza belki de çıkan test. ÖSYM tarafından soruldu. Bir diğeri ANOVA, çokça duyduğunuz ANOVA. Bir diğeri MANOVA. Bunu duymamış da olabilirsiniz ama işinize yarayacaktır. Bunun dışında regresyon duyuyorsunuz diye düşünüyorum. Ve bir diğeri belki duyarsınız faktör analizi, çok sık karşılaşmayacağınız faktör analizini duyduğunuzu düşünüyorum. Bunun dışında Pearson momentler çarpımı, Pearson momentler çarpımını duyuyorsunuzdur. Ya da Spearman korelasyon diye bir Spearman korelasyon duyuyor olabilirsiniz. Bir diğer de arkadaşlar duyduğunuzu düşündüğüm bir kere Mann-Whitney U duyuyorsunuz diye düşünüyorum. Mann-Whitney U. Bunu şuraya yazıyorum. Bilerek yazıyorum. Bunları daha net anlayacaksınız birazdan. Mann-Whitney U olarak ifade edelim. Şöyle U olacak. Mann-Whitney U şöyle kısaltmış olduk size. Bunun dışında arkadaşlar neyi duyuyoruz bir diğerde? Hemen örneklendirecek olursak bir diğerde Wilcoxon duyuyoruz değil mi? Wilcoxon. Onu da şunun karşısına yazıyorum arkadaşlar. Wilcoxon olarak karşımıza çıkacaktır. Ve söyleyelim. Bir diğeri de Kruskal-Wallis diye Kruskal-Wallis duyacaksınız ya da şöyle Wallis, bir de Friedman diye bir test istatistiği duyabilirsiniz. Bunlar kpss için bilmeniz gereken ve yeterli olduğunu düşündüğümüz, bir de son olarak unutmayalım arkadaşlar. Hemen şuraya yazalım arkadaşlar. Ki kare değil mi? Bir de ki kare, kay kare, ki kare duyuyorsunuz. Şimdi bunları neye göre seçeceğiz? Bunları seçebilmek için öncelikle arkadaşlar iki tane soruya cevap vermemiz gerekiyor. Birisi problem durumu. Bakın bu çok önemli. Yani problem durumunu bilmeden siz hangi testi kullanacağınızı ne yapamazsınız? Seçemezsiniz. Niye? Şimdi eğer problem durumu, bu araştırmada problem durumudur. Peki sınavda nedir arkadaşlar? Koyu yazılan yönergedir. Yani o zaman ne yapacağız? Bir kere yönergeyi okuyacağız. Yönergede bize ne yapılmış? Bunu soracağız. Buna bakacağız. Peki yönergede eğer bize diyorsa iki veri arasında ilişkiye bak diyorsa arkadaşlar, bu durumda kullanacağınız test Pearson ve Spearman Brown olur. O yüzden şöyle yazıyorum. Baş harflerini yazıyorum. Spearman ya da ne yapıyormuşuz arkadaşlar? Neymiş o da? Pearson olarak ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Yani Korelasyon soruyorsa, yani biri artarken diğeri azalır mı şeklinde soru soruyorsa arkadaşlar, ya da atıyorum biri dururken diğeri artabilir mi diye soru soruyorsa bu durumda ikisinden birini ne yapmanız gerekiyor? Tercih etmeniz gerekiyor. Mesela ÖSYM'de 2015 yılında çıkmış bir soru var. Orada diyor ki C seçeneğini okursanız 39. soruydu galiba. C seçeneğinde diyor ki aşağıdakilerin hangisinde T testi kullanılmaz? Sorumuzun cevabı da ne oluyor arkadaşlar? Korelasyonel bir soru sormuş. Demiş ki işte atıyorum, örnek veriyorum soruyu şöyle örneklendireyim ben size. Diyor ki mesela Erdinç'in boy ortalamasıyla zeka puanları arasındaki ilişkiyi incelemek isteyen birisi kesinlikle bunlardan birini kullanamaz. Çünkü problem durumu neyi sorguluyor? İlişkiyi sorguluyor. Buna dikkat ediyoruz. Okey midir? Bunun dışında eğer size birisi ortalamalar arasındaki, ortalama puanları arasındaki farkı soruyorsa arkadaşlar, bu durumda bizim için kullanacağınız teknikler bu sefer değişecek. Niye değişecek? Çünkü size bu sefer ortalamayı değil, bakın şunları birazdan tekrar döneceğim, netleştireceğiz. Ortalamayı soruyorsa arkadaşlar kere t-testi kullanabilirsiniz. Bu bizim için önemli, ortalama fark. Peki ANOVA kullanabilir misiniz? Evet, bunu da kullanabilirsiniz. Ya da MANOVA ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz. Peki bunu neye göre kullanacaksınız arkadaşlar? Burada dikkat edeceğiniz nokta şu. Eğer iki ortalama kıyaslanıyorsa bakın bu durumda ne yapacağız? T-testini seçeceğiz. 2'den fazla ise ANOVA ya da MANOVA'yı tercih edebilirsiniz. Sadece bunun ufak bir farkı var. O zaman şimdi şöyle yapalım. Tahtamızı biraz küçültelim. O zaman bir örnek birlikte düşünelim. Şimdi o zaman dedik ki burada ilişki vardı. Burada ilişki değil. Ne diyecek? Mesela bir uygulama yapıyoruz arkadaşlar. Dedi ki mesela bir araştırmacı öğrenci, şöyle diyelim, bir sosyal bilimlerdeki ya da bir araştırmacı buluş stratejisi uyguladığı öğrencilerin ortalamaları farklı mı diye sordu. Şimdi burada ne yapmış? Farklı mıdır dediğine göre siz bir kere ne yapacaksınız? Şurada yazdığım t-test, ANOVA, MANOVA'dan birini seçmeniz gerekecek. Öyle değil mi? Tabii şu Wilcoxon'lar var, onlar da var ama onlardan önce mantığını anlatması. O zaman şimdi bulut stratejisi uygulaması için bakın dikkat edin, problem durumu bu. O zaman demek ki problem durumunda bulut stratejisi uygulamadan önceki bir ortalamayı alması gerekiyor ki, değil mi? Bulut stratejisi uyguladığı ortalamayı alması gerekiyor. Yani demek ki burada kaç ortalama var? 2 ortalama var. 2 ortalama olduğu için ne yapacağız? Kesinlikle neyi seçeceğiz? T-testini seçeceğiz. Mantık bu. Ama şöyle de şey test demiş olsaydı buluş, hatta şöyle yapalım. Buluş stratejisi uyguladığı 3 sınıfın ortalaması deseydi bu durumda arkadaşlar bizim için ne olmuş oldu? Buradan yola çıkacak olursanız bir kere 3 sınıf dediği için 2'den fazla ortalama çıktığı için bu sefer neye gideceğiz? ANOVA ya da MANOVA ki şu anda bunun cevabı ANOVA olmuş oluyor. Anlatayım mı? Bakın o zaman ortalama dikkat edin. Bulut stratejisi ortalamalarını kıyaslayacak. Bunu şöyle yapayım daha net olsun. Bulut stratejisi iki sınıfın ortalamasını kıyasladığı için ne olacak? T-testi. 3 sınıfın ortalaması derse ANOVA. O zaman problem cümlemizde fark varsa ne yapıyormuşuz arkadaşlar? Ona göre ANOVA ya da T-testini kullanıyoruz. Mantığı bu. Bunu ifade edebiliriz. Peki bizim problem cümlemiz ortalama değil de problem cümlemiz bizim bu sefer şöyle diyelim, problem cümlemiz ölçek geliştirmeymiş. Böyle düşünelim. Bu durumda işiniz çok basit. Cevabınız tek arkadaşlar. Bunu ezberleyin. Faktör analizi kullanacaksınız. Okey midir? Ölçek geliştirirken. Yönergeyi okudunuz. Ölçek geliştirmek isteyen bir araştırmacı dedi. O zaman ne yapacaksınız? Faktör analizini yapıştıracaksınız. Mantığı bu. Peki hocam bizim ölçek geliştirme de değil. Soruyu okuduğumda şöyle ifade edelim. Hemen şuraya çıkarayım arkadaşlar. Yani soru diyor ki tahmin etme. İşte atıyorum yordama. Hocam rolünü belirleme, yüzdesini belirleme gibi ifadeler bitiyor. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Yani ilişki yok. Değil mi? Farka da bakmıyor. Bir değişken başka bir değişkeni ne kadar yorduyor, ne kadarını açıklıyor, ne kadarını tahmin ediyor diyorsa bu durumda sorumuzun cevabı da ne olacak arkadaşlar? Regresyon olacak. Bakın böyle sizin için ipuçlarını bu şekilde ifade edebilirim. Mantığı bu. Peki hocam şunu diyebilirsiniz. Bu durumda hocam Wilcoxon var, ki kare var. Bunları ben neye göre ayırıyorum? İşte orada arkadaşlar problem durumu değil. Bu sefer şuna bakmanız gerekiyor. Veri türüne bakmanız gerekiyor. Yani bir kere şuna karar verdik. Ortalamadan dedik ki hocam burada t-test uygulanacak dedik. Ya da bağımlı ya da bağımsız t-testi uygulanacak dedik. Bu durumda devreye diyelim ki hocam ben veri türü içerisinde şimdi biz diyeceğiz ki mesela iki ortalama varsa bize ki kare de kullanacağız ama o sefer veri türü devreye girecek. O zaman veri türünde şuna bakacaksınız. Veri türü 1 non parametrik mi? Yani örnek verecek olursak şöyle düşün. 30'un altında mı? 30'un altındaysa ya da soruda söylendi mi buna bakacaksınız. 30'un altındaki kişilere non parametrik dağıldığını iddia ederiz. Yoksa parametrik mi? Yani en az 30 kişiye 30 kişiden fazla mı? Buna bakacağız. Ya da paragrafta bize non parametrik olduğu vurgulanmamışsa da parametrik alabilirsiniz o soruyu. Ya da şuna bakacağız arkadaşlar. Verimiz sürekli mi yoksa süreksiz mi? Buna bakacağız. Mantık bu. O zaman şimdi arkadaşlar. Şimdi bakın önce neye bakıyorduk birinci olarak? Problem durumu. Bir kere ortalamaya baktık. Ortalama. Şimdi bakın şöyle ifade edelim. Dedi ki problem durumu ilişki olduğuna karar verdik. Okey midir? Ama hocam Pearson mı işaretleyeyim yoksa Spearman'ı mı işaretleyeyim diye birisi size soru soracak olursa arkadaşlar bu durumda şunu yapacaksınız. Non-parametrikse bunu işaretleyeceksiniz veriniz.
Non-parametrikse bunu arkadaşlar. Eğer veriniz parametrikse bunu işaretleyeceksiniz. Bu kadar basit. Okey midir? Bakın başka hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz. Önce problem durumunuzu belirlediniz. Ortalama fark mı, ilişki mi yoksa ölçek geliştirme mi, tahmin mi, buna baktınız. Sonra dediniz ki hocam burada ilişki varmış. Ha, o zaman hangisi? İkisinden biri. Parametrikse Pearson, non-parametrikse Spearman'ı işaretliyorsun. Okey midir? Peki şimdi şuraya gelelim arkadaşlar. Hocam ortalama fark dedi ama şıklarda ortalama puan olarak T-testi var, ki kare var, ANOVA var, Bağım var, işte Mann-Whitney U var, Wilcoxon var, Kruskal-Wallis var. Burada şunu yapacaksınız. Yine arkadaşlar şu kırmızıyla yazdıklarım bu test istatistiklerinin non-parametrik karşılığı olmuş oluyor. Yani non-parametrik. Soruyu okudunuz arkadaşlar. 30 kişiden az iki sınıfın ortalaması kıyaslanıyorsa bu durumda cevabınız ne olacak? 30 kişiden az iki sınıfın ortalaması kullanılıyorsa o zaman ya Wilcoxon ya da Mann-Whitney U. Eğer bu gruplar birbirinden alakasız ki alakasız ortalaması iki sınıf diyoruz. O zaman bağımsızı seçersiniz. Yani onun karşılığı nedir? Mann-Whitney U. Ama deney grubunda bir az kişi varsa bu durumda deney grubu ve birbirine öncesi ve sonrası olarak bağımlı olduğu için Wilcoxon'ı işaretlersiniz. Mantığı bu. Aynı şekilde 3 ortalama var ama non parametriğini seçin dediyse o zaman Kruskal-Wallis ya da Friedman ne yaparsınız? Seçersiniz. Mantığı bu. Peki şuna gelelim. Hocam ben bazen soru çözdüm. 2 ortalama var ama ne Wilcoxon ne Whitney U ne de T-testi. Sorunun cevabı 2 kare. İşte burada yine de devreye giriyor. Veri türü devreye giriyor arkadaşlar. Veri türünüz iki süreksiz veriyle karşı karşıyaysanız bu durumda ki kareyi seçeceksiniz. İki süreksiz veri ise neymiş? Ki kare. Yani bu ne demek oluyor? Şöyle örnek verelim. Güzellikle bölüm arasında fark var mı? Değil mi? Güzellik ve bölüm. Bu durumda ikisi bölüm, değil mi? Süreksizdir. Güzellik de süreksizdir. Yani güzeldir, değildir. Bölüm değildir. Bu durumda iki süreksiz veri olduğu için ki kare gidersiniz. Ama şöyle dersiniz. Güzellikle bölüm puanları arasında dersen biri sürekli biri süreksiz olduğu için o zaman t testine gidersin. Mantık bu. Böyle kısaca özetleyebilirim arkadaşlar. İstatistiği mümkün olunca en kısa sürede anlattım. Bununla ilgili testleri çözüp kendiniz bana gönderseniz ben size destek olmaya çalışabilirim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.